Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün masamızda Vaporesso Luxe XR Max cihazı var. Bugün bunu tamir edeceğiz. Bıktım bu cafcaflı isimlerden. Cihaz hiçbir şekilde açılmıyor. Aynı zamanda şarj olmuyor. Alt tarafındaki iki vidayı sökmekle başlıyoruz. Buradaki kapağı çıkartalım. Üst kısımda bulunan vidaları da sökelim. Burada şeffaf bir bölme var. Üst kısımda da metal bir parça var. Dokunmatik tuşlarının olduğu kısımdaki plastik parçayı alıyoruz. Buralarda vidalar var. Bunları da sökelim. Kapağı çıkartırken dokunmatik tuşlarının olduğu kısımdaki flexi yırtmayın. Buradaki vidalar sadece şarj soketini tutuyor. Dokunmatik kısmını nazikçe kaldırıyoruz. Buradan da pilimizi dışarıya alıyoruz. Bu düşen şey ne? Hiçbir fikrim yok. Koyalım şuraya, belki lazım olur. Pilin artı kutbunu anakarttan ayıralım.
Bataryamızı ölçtük. Neredeyse hiç voltaj göstermiyor. Şarj soketine taktık. Anakarttan voltaj ölçümleri alıyoruz. Biraz da mikroskop altında inceleyelim. Burası dokunmatik tuşların flexi. Yolları takip etmeye çalışıyorum ama nafile. Bağlantı portları açıkça üzerine yazılmış. Çok güzel. Şimdi cihaza harici pil bağlantımızı yapalım. Pil bağlantımızı yaptık. Gücü açtık. Anakartta ısınma var mı diye kontrol ediyoruz. Birkaç deneme yaptım ancak sonuç vermiyor. Anakartta voltaj ölçümlerine devam ediyorum. Bazı voltajlar geliyor. Ancak belli bir kısımdan sonrasında ilerlemiyor.
Uzun uğraşlar sonucunda bir şey atladığımı fark ettim. Anakartta hiç kısa devre kontrolü yapmadık. Üstündeki silikonu kazıdıktan sonra buradaki kondansatörü fark ediyorum. Hemen kondansatör üzerinde ölçüm alıyoruz. Bu arada pilimiz kapalı tabii. Kondansatörden kısa devre geliyor. Diğer kısımlardan da kısa devre geliyor mu kontrol ediyorum. Şimdi yeniden mikroskop altında bakalım. Önce amatörce bıçakla girişiyorum. Kaba kuvvet işe yaramadı tabii. Kondansatörü yerinden kaldırdık. Şimdi bir ölçüm alalım. Kısa devre kalkmış. Şimdi buraya yeni bir kondansatör monte edelim. Şarj kablomuzu bağlayıp neler olacağını görelim. Evet, cihazımız açıldı. Epey de bir renkliymiş. Pilimizin tuşunu açalım. Görüldüğü gibi artık şarj oluyordu. Çayımızdan son bir yudum alıp cihazı toplamaya devam edelim. Bataryamızın artı ucunu yeniden anakarta bağlıyoruz.
Cihazı ilk defa normal bir şekilde şarja takıyorum. Ne olduğunu gördünüz mü? Durun bir kez daha oynatayım. Çıkan dumanı görünce ışık hızıyla şarjdan çektim. Biraz cesaretimi toplayıp bir kez daha denedim. Cihaz ışık vermeyince eyvah dedim, gitti cihaz. Şimdi biraz flux sürüp nereden duman çıktığını anlamaya çalışıyorum. Olmadı. Buraları biraz temizleyip başka bir yol denemeli. Şimdi bataryayı yeniden ayırdım. Şarj kablosundan güç veriyorum. Hayretler içerisindeyim. Gayet güzel çalışıyor. Bataryamızı ölçelim. Olmadı. Bataryayı komple ayıracağım. Batarya bile tuhaf sesler çıkartmaya başladı. Galiba sorunu anladım. Batarya bitik olduğundan anakartı çok zorluyor. TP4056 modülümüz bu konuda imdadımıza yetişecek. Bataryayı bu modülle haricen şarj edip kendine getirmem lazım. Üflüyorum püflüyorum çünkü kablo yetişmiyor. La havle ve la kuvvete. En sonunda bağladım. Evet, görüldüğü gibi bitik bir batarya düşük bir akımla şarj olması lazım. Belli bir seviyeye çıktıktan sonra bir miktar akım vermek lazım. TP4056'nın akım sınırlama özelliği bu yüzden işimize yarıyor. Bataryamız bir miktar doldu. Pilimizi bağladık. Oh be, şükürler olsun. Artık normal bir şekilde şarj oluyor. Cihaz da artık kendi başına ayakta durabiliyor. Cihazı toplamaya devam edelim artık.
Bir tamir işleminin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.